Gel.
Hocam merhaba.
O merhaba Didem.
Hocam müsait misiniz?
Müsaitim, buyur.
Malum benim yine bir sorum var.
Bakalım.
Hocam bu defa ben soruyu çözdüm eminim. Ama şıklarda yok. Bence soru yanlış. Hocam soruyu bir göstereyim ben size, bakın.
Göreceğiz. Tamam, ne diyor? Fx eşittir x kare artı 4x artı 5 fonksiyonu için 0-3 aralığındaki ortalama değer teoremi sağlayan noktayı bulunuz. Çok güzel.
Hocam ben buldum ama dediğim gibi yok yani cevaplarda.
İstersen bir fonksiyonun ortalama değeri ne demek onu bir yazalım.
Tamam hocam.
Yaz bakalım.
Derste şöyle anlatmıştınız siz bize. 1 bölü B eksi A, A'dan B'ye Fx dx.
Tamam.
Tamam. Şöyle.
Evet, ortalama değeri bu. Şimdi bunu hesaplıyorsun.
Hı hı.
Ne buldun?
Bu sorumuz için hocam AB değerlerimiz sırasıyla A0, B3 yazarsak 1 bölü 3 eksi 0, 0'dan 3'e fonksiyonumuzda x kare artı 4x artı 5 dx.
Hı hı. 3 eksi 0. Çok güzel.
Hocam bu integrali alabiliyorum ben zaten.
Tamam, hesaplayalım.
Tamam. 1 bölü 3. Şöyle parantez açayım.
En baştaki 1 bölü 3 değil mi?
Evet, bu 1 bölü 3 en baştaki 1 bölü 3.
Tamam. Hı hı.
X karenin integrali ne alıyorum? X küp bölü 3 artı 4x kare bölü 2 artı 5'in integrali de 5x.
Güzel. Güzel. Tamam.
Sınırlarımı yazıyorum hocam. 0'dan 3'e.
Tamam. Parantezini de istersen kapat.
Kapatayım hocam. Şimdi şurası da şöyle oldu. 5'i düzgün yazayım. Evet.
Tamamdır. Şimdi sınırlarımızı yerine yazalım.
Tamam hocam. Eşittir yine 1 bölü 3 parantezinde. X gördüğüm yere 3 yazıyorum. 27 bölü 3'ten burası 9 artı 3'ün karesi 9, 18 burası.
Güzel.
Artı 5 kere 3 15. Eksi 0 yazdığımda 0 oluyor sonuç.
0 olacak hepsi. Güzel. Ne çıkıyor oradan hepsini toplarsan?
Buradan da şuraya hesaplarsak 42 değil mi hocam?
15, 18 daha 33 artı 9, 42 bölü 3.
3'e bölersem sonuç 14.
Çok güzel. 14. Bu ortalama değeri.
Evet, şıklarda yok zaten, onu sormuyor mu soruda?
Ama Didem teoremi sağlayan noktayı soruyor soru sana.
Allah Allah.
Didem, sanırım sen şu noktayı kaçırıyorsun. Bir fonksiyonun bir noktadaki ortalama değeri ile ortalama değer teoremini sağlayan nokta birbirinden farklıdır.
Ha.
Yani şöyle, şimdi senin bulduğun şey bu fonksiyonun ortalama değeri. Tamam.
Evet.
Ortalama değer teoreminde varlığı iddia edilen şey ise şu. 0-3 aralığında öyle bir x çizgi noktası vardır ki bu x çizgi noktasında fonksiyonun değeri az önce senin söylediğin 1 bölü b eksi a çarpı a'dan b'ye integral fx dx değerine eşittir. Yani
Yani bize sorulan bu x çizgi noktası mı hocam?
aynen öyle. Yani x çizgi noktasını bulmamız gerekiyor bizim.
Onu nasıl bulacağız?
Onu da şöyle bulabiliriz. Biz integral değerini, yani 1 bölü b eksi a a'dan b'ye integral fx dx'i hesapladık zaten.
Evet, 14 bulduk.
14 bulduk. Bunu fx değerine eşitleyeceğim. Yani fx belli zaten. X kare artı 4x artı 5 eşittir 14 olacak. Bu artık ikinci dereceden bir bilinmeyeni bir denklem.
Evet hocam.
Bunu çözeceğiz. Bunu nasıl çözeriz? X kare artı 4x 14'ü bu tarafa atarsak eksi 9 eşittir 0.
Eksi 9 olur hocam.
Artık buradan da köklerini bulacağız. Delta nedir? B kare eksi 4ac şeklinde yazalım.
Hı hı.
Buradan B 4 olduğu için 16 gelecek. 4 çarpı A 1, B de C de eksi 9.
1 çarpı hı hı.
Dolayısıyla buradan ne geliyor? 16 artı 36.
36, 52 değil mi?
O da eşittir 52 olacak. Şimdi köklerimiz neler olacak? Onu da hemen söyleyelim. X1 kökü eksi b yani eksi 4 artı kök içerisinde 52 bölü 2. O da ne çıkar buradan? Eksi 4 artı 50, kök 52 4 çarpı 13 şeklinde yazılabilir.
Eksi.
4'ü de dışarı çıkartırsak 2 kök 13.
Evet. 2 kök 13.
Daha sonra ikileri de sadeleştirirsem eksi 2 artı kök 13 olur.
Evet. Bir kök daha var herhalde hocam.
Bir kök de şu. Arayı bu sefer eksi işareti olarak alacağım.
Hı hı.
Eksi 4 eksi kök 52 bölü 2'den buradan da eksi 2 eksi kök 13 çıkacak. Şimdi bu sayıların hangisi bizim 0-3 aralığımıza düşüyorsa bizim aradığımız ortalama değer teoremini sağlayan nokta o olacak. Buradan x2 kökünün sıfırdan küçük olduğunu görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu kök bizim aradığımız kök değil, aradığımız sayı değil. Bizim aradığımız sayı eksi 2 artı 2 kök 3 sayısı olacak. Daha doğrusu x çizgiyi arıyorduk biz. X çizgi eşittir x1 olacak yani. Şöyle yazalım istersen. X çizgi eşittir eksi 2 artı kök 13. Sanırım şıklarda böyle bir sayı olmalı.
Aynen öyle hocam.